Benim Türkiye'de ürünüm var. Bu ürünü ben 3 liradan satıyorum. Amazon'da da 3 dolardan mı satmalıyım? 3 pound'dan mı satmalıyım? 3 eurodan mı satmalıyım? Yani kısaca Amazon'da fiyatlama ve piyasaya giriş stratejisini nasıl belirlemeliyiz? Dikkat edeceğimiz hususlar nelerdir?
Türkiye'de 3 lira olan bir ürün Amerika'da 3 dolara, Avrupa'da 3 euroya satılacak diye bir kaide kesinlikle yok. Piyasaya girmeden önce piyasadaki benzer ürünlerin, muadil ürünlerin fiyat seviyelerini, ne kadar sattıklarını ki Amazon'un araçları bunları gözlemlemeye, bunları önceden anlamaya yeterli araçları var. Bunlara bakarak piyasaya giriş stratejinizi piyasada oturmuş olan, hali hazırda satılan ürünlerin fiyatlarıyla rekabet edebilecek seviyede ayarlamak lazım. Bu piyasadan piyasaya değişebilir. Amerika'da 3 dolar değil o ürün 5 dolara da satılıyor olabilir. Avrupa'da o ürün 3 euroya değil 2 euroya da satılıyor olabilir. Bunları kolladıktan sonra piyasaya giriş yapmak lazım. İlk giriş yaparken takdir edersiniz piyasaya yeni giriyor olmaktan dolayı fiyatlama stratejisini elbette ki piyasada halihazırda satılan ürünlere göre daha rekabetçi belirlemenin yoluna bakmak lazım.